Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İstanbul'dan sesleniyoruz. Yanımızda tesettür ve hediyelik alanında faaliyetlerini gösteren Kerem Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Kerem Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ettim Duygu Hanım. Siz de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
İsmim Kerem Öget, Ağrılıyım. Ee, yaklaşık yirmi yirmi iki yıldır İstanbul'dayız. Ee, bu sektöre hep e, aşinaydık. Yediğimiz, giydiğimiz e, e, hurmalar olsun, helal e, sertifikalı ürünler olsun veya tesettür giyimi olsun. Onu da pazarlamayı düşündük. E, hac, ümre e, e, geniş bir sektör. Bu sektöre girdik. E, Sancaktepe'de böyle bir ihtiyaç vardı. E, biz de böyle başladık. Allah hayretsin diyelim.
Kesinlikle zaten dinimizin gerektirdiklerinden ötürü sizler alışığız, bizler alışığız ve siz de böyle bir yeri pazarlamak için açmışsınız. Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz, ürün ürün gruplarımız nelerdir?
Evet. N K Tesettür olarak Sancaktepe'de böyle bir ihtiyaç olduğunu gördük, e, ve bu sektöre e, girdik. E, başlıca öne, en önce Hac ve Medine pazarları olarak geçen e, Hac ve Ümre'ye dahil her şey e, bizde mevcut. Bu konsepte birçok şey bir arada barındıran e, neredeyse Sancaktepe'de böyle bir konsepte bir yer yok. E, feraceler, e, çarşaflar, e, Kur'anlar, e, bayan tesettürü, e, pek çok hediyelik eşya, mevli merasim gibi e, pek çok e, ürün yelpazesiyle e, değerli hemşerilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet, gerçekten burada birden fazla ürün var. Ürün grubunuz gerçekten çok geniş. Bizler geldik, gördük, izleyicilerimiz de birazdan ekranları başında göreceklerdir zaten. Peki Kerem Bey, bu işe girdiniz. Nelere dikkat ederek bu işi devam ettiriyorsunuz? Çünkü dinimizin gerektirdikleri ürünler aslında bunlar. O yüzden çok fazla dikkat edilmesi gereken ve hassas bir konu.
Evet, e, tesettürün üç özelliği var. Birincisi e, vücudun hatlarını göstermeyecek. İkincisi e, ince olmayacak. Üçüncüsü bütün vücudu kapatacak bir şekilde olması gerekiyor. Biz de bu hassasiyetleri dikkat ederek tesettüre uygun bütün kıyafetleri burada pazarlamaya, halkımıza sunmaya çalışıyoruz. E, yani işin amacına uygun olmasına çalışıyoruz. Allah'ın rızasına uygun e, hareket etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde halkın e, ilgi ve beğenisini kazanmaya çalışıyoruz.
Burada çok güzel kumaşlar var aslında. Bu kumaşların kalitesinden de bahsetmek isterim. Seccadeler olsun, feraceleriniz olsun.
E, seccadelerimiz e, ipekten e, olanlar var, normal e, olanlar var. Her bütçeye uygun seccadelerimiz var. E, kıyafetlerimizde e, krep krep sop e, çarşaflarımız, Medine ipeği çarşaflarımız var. E, petek e, feracelerimiz var, petek kumaşı dediğimiz. E, yine Medine kumaşı dediğimiz e, feracelerimiz var. Saten e, özel günlerde giyebileceğimiz bayan elbise kıyafetlerimiz, aerobin kıyafetlerimiz var.
E, şallar, eşarplar, boneler e, gibi pek çok çeşitle e, halkımıza hizmet veriyoruz. Bütün Sancaktepe ve bütün İstanbul'dan hemşerilerimizi bekliyoruz.
Aslında yüzde doksan sekizi burada ipek kumaşlardan yapılmış. En iyisi de ipektir zaten. Peki biraz da hediyelik eşyalara değinmek istiyorum ben. Hediyelik eşya dedik ama tam olarak neler var? Misal ver-, vermek gerekirse ürünlerden bahseder misiniz?
Hediyelik eşya ofislerimizde, evlerimizde, vitrinlerimizde hep görmek istediğimiz, e, işte ecdadımızda kalan e, tu, Osmanlı e, tuğrası, boyutu, e, zırhları ve Hazreti Ali kılıçları vesaire Kur'anlarımız, e, ahşap de, ve e, boyalı e, hayratın güzel e, hediyelik Kur'anları var. Pek çok çeşit var. Yani hepsini anlatmak kalksa belki zaman yetmez. E, müşterilerimizi bekliyoruz. Burada görüp kalite anlatılmaz yaşanır. Burada bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki Kerem Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Bizim burada e, mevlid merasim gibi hac ve Medine, hac ve umreye dair her şey ve bayan tesettürü e, adı altında pek çok şeyi bir arada halka sunuyoruz. Bunu üç beş tane mağazada veya üç beş tane e, ilçede ancak bulabilecekleri şeyleri bir arada buluyorlar bizde. E, hem yakın hem de pek çok ürün e, seçeneğiyle hizmet veriyoruz. Bu nedenle bizi tercih edebilirler.
Peki son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize e, bize destek olmalarını, hac ve umre kapalıdır şu anda, biz sıkıntı yaşıyoruz. Bu nedenle bayan tesettüründe e, bize gelip e, bizden alışveriş yapmalarını, destek olmalarını istiyoruz ve dua etmelerini istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Kerem Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.